Hepinize merhaba arkadaşlar, bu birlikte. Yeni bölümde karşınızdayım arkadaşlar, bu birlikte ZOOBA oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ZOOBA iyi bir oyun. Bu arada bu videoya 6 like atarsanız ikinci bölümü gelecek arkadaşlar. Şimdi lafı uzatmadan oyuna geçelim. Ben bu oyunu arkadaşlar çok sevdiğim, yani çok sevdiğim oyunlardan birisi. Yani ilk oynamıyorum. İlk oynayışım değil. Bayağı da bir oynadım. Şuradaki korumaları öldüreceğiz. Burada arkadaşlar korumalardan kit ve şeyler çıkıyor. Bombadır, silahtır, oktur çıkıyor. Şimdi kitap basarak zaten canımızı yeniliyoruz. Şimdi gelip benimle savaş diyor aslan. Aa bakın aslında kaçabilsek güzel olur. Ama oyuna devam etmemiz için aslanı yenmemiz lazım ve yendik arkadaşlar. Çok kolaydı. Oyuncu ismimiz Memomenjk YT dedim. Memomenjk YT. Arkadaşlar bu arada benim aldığım karakter Nix. Gerçek bir savaş deneyelim. Tamam, deneyelim. 6 like gelirse ikinci bölümü geliyor. Yine söyleyeyim. Sağ kalan sen ol. Şimdi şuradaki bombayı alalım. Silahı alalım. Bu da herhalde bundan daha iyi bir bomba. Sanırım. Aynen, daha iyi bir bomba. Burada 10 kişi var. Bir tane de yay bulduk, ok. Arkadaşlar burada pek iyi oynayamıyorum. Yani noob olabilirim abi. O yüzden bana kızmayın. Bir tane vurdum abi. Ateşe gitti o. Hadi. Ateş yakıyor abi. Şöyle vur. Abi kitler lazım oluyor genelde. Şunu alalım.
Aa, dibinden geçti arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Oldu kanı da aldık. Ay, ateşte yandık. Ben burada yanlışlıkla kitap bastım. Bunun farkındayım. Elim değildi arkadaşlar. Oo evet. Hadi. Hadi vuralım abi. Alan daralıyor. Aa. Öl. Kazandık abi. İlk maçımızı kazandık. Zaten ilkleri kolay olur. İlkleri çok kolay. Ve bir kutu geldi. Kutumuzu da açalım. Sanırım süreyle açılıyordu. Yani süreyle açılıyor. Ama ilk başta olduğumuz için 5 saniye. Arkadaşlar ben buna dokunmayacağım. Ya. Arkadaşlar bazıları dokunur ama ben dokunmam. Nix arkadaşlar bu arada Nix değişmiş. Zooba bayağı bir değişmiş arkadaşlar. Eskiden böyle değildi. Arkadaşlar bu video 10 dakikada 11 dakika falan olur. Bir tane bomba. Sadece bir bomba bulduk. Silah yok. Silah arıyor. Silah yok. Aha. Abi şurada koruma var. Bir silah bulsam iyi olurdu. Abi hayır. Şu korumayı benim öldürüp silah almam lazım ve herkes... Aha. Bir şey buldum. Silah. Aha, silah buldum. Ya bak. Gördünüz değil mi abi? Sen... Abi yanlış yere attım bombayı. Gördünüz değil mi? Okumu çaldı. Ama korumayı öldürmeye çalışıyor. O ikimiz de aynı anda bomba attık. Gördüm seni. Ya abi ikide bir oto bastığım için bomba başka yere gidiyor. Ölürsün orada. Bir tane kit var. Kit için kalırım. Orada biri var abi. Bu arada daha güzel bir yay bulduk. Hemen alalım.
O benim oldu. Ben öldürdüm. Onu da ben aldım. Bu da duvar. Yok, duvar değil. Şey arkadaşlar, şey oluşturuyor. Kalkan gibi bir şey. Adamlar sizi canınızı altı alsınca canınız gitmiyor arkadaşlar. Yes. Kazandık arkadaşlar. Bu maçta kazandık. Arkadaşlar burada ses geliyorsa kusura bakmayın. Evet abi, bir tane daha kasa geldi. Hemen açalım bunu da. Tabii açılırsa oyun. Alıyor. Kupa yolu. Hani Brawl Stars'taki gibi. Bir de bundan mı alacağız? Aynen. Açalım şu kutuyu. Bunu da açalım. Ödül de toplayalım. Altın kasa. Bir şey çıkıyor mu? Ah be. Genelde altın kasalarda ben bir şey çıkıyor diye biliyorum. O şimdi aç diyor 40. Arkadaşlar şimdi karlı olabilirim. Çünkü 43 tane elmasım var. Mücevherim daha doğrusu. Şimdi ben bunu 40'a açacağım. 3 tane cepte kalacak. 44 tane mücevher gelecek. Daha mantıklı abi. Daha mantıklı. Bakın işte. Şimdi bir el daha atalım arkadaşlar. Yükseltelim. Aynen. Yükseltmeyi unutmuşuz. Şimdi yükseltelim. Üçüncü seviye oldu. Arkadaşlar bu arada bu son elimiz olabilir. Son maçımız olabilir. Yeni bir oyun çekiyorum. Çünkü hep aynı oyunlardan sıkıldım. Among Us. Ne bileyim işte Brawl Stars sıkıldım. Sizler için yeni bir oyun çekmek istedim. Bir de Zooba'yı tercih ettim. Şimdi atalım şunu da.
Abi ya. Şunu ben keseyim. Ya bak dalma abicim, dalma. Arkadaşlar anlatamıyoruz biz bunlara. Ayvayı yedi adam. Kaçalım. Ve iki tane Nix beni kovalıyor şu an. Aa, silah. Hayır. Hayır. Doğru sudan geçip alabiliriz. Bir de yay bulduk. Şurada. Köprünün orada. Şurada da bu silahtan daha iyisi varmış. Buradan da haritaya bakabiliyoruz. Hiç ben abi düşman göremiyorum şu an. Ah, Nix. Beni kovalayan Nix. Ler daha doğrusu. Çünkü cam basalım. Hah, aldım abi onu. Ha, benim dediğim bu. Benim dediğim bu. Duvar kuruyor arkadaşlar. Önceki maçta dedim. O zannetmiştim. Bunu da alalım ve altın yay çıktı. Güzel. Burada biri mi var? Yok. Ve bir tane kalkan bulduk. Kit de bulduk ama kit alamıyoruz maalesef ki. Ve bir silah daha bulduk. Gümüş silah. Burada arkadaşlar burada bunda Brawl Stars'ta az kupa kazanıyorken burada daha çok kupa kazanabiliyorsunuz. Bu da bir değişiklik. Aa, ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Kurdum onu. Şimdi şuraya kurdum. Tamam. Benim de biraz saldırmam lazım. Abi kaçıyorum. Ah be. Öldük. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Maalesef ki 15 dakikalık videolar çekemediğim için yine söylüyorum. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Hatta şu kutuyu da açalım, bitirelim. Belki bir şey çıkar. O yüzden videoda da bir karakter çıkartalım yani. Karakter çıkabilir. Tabii menüye dönerse. Ve yeni lige ulaştık abi, Orman Ligi. Hemen şuradan ben geçmek istiyorum şunu. Şu kasayı açmak istiyorum. Bir de kaçacağım abi. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bye bye.